Neyiz? Dede karşı neyiz ya chatim? Camille gelsin mi ya Camille? Böyle bir chill bir Camille atmayalım mı chatim ya Camille'le? Camille denen çar da tam şey çarı ama ya. Port'ta fena kayıyor bu çar. Label C5 baba falan filan da. IG Camille mi başka bir skinle mi takılalım chatim, ne diyorsunuz? Başka skin var mı ya bunda? Aatrox yayını açtım mı? Brezilli taktım kollara bilezi. Baba harbiden fena deli. Hadi bakalım. Yayından sonra benzinliğe gidip şey yapacağım, pompa şekli. Flash TP akar ya. Flash TP Camille'in de makarası ayrıdır yani. Ha, Ignite almadığımıza pişman olduk herhalde chatim. Adam Ignite almış. İsim OTP'dir yani, bir insan niye Kled'i öyle lak diye alsın ki? Durum kankam valla berbatız ya. O oyun benim artık şeyimle oynamaya başladı ya. Baba harbiden fena deli. Ha, kaliteli. Dracula Kled'in bacısına kurduğum üstünlüğe ayık mısınız chatim? Ha? Dracula Kled'in bacısına kurduğum IG Fiora Grasp'la üstünlüğe ayık mısınız chatim? Ha? Bacısına kur... <laughs> Adamın bacısına kurduğum üstünlük şaka mı chatim? Geçen elki Delusional Renekton değil ya. Olsaydı onun anasını s**ten çok memnun olurdum. Ha? <laughs> İki telefon, ikisi de bilmem ne. Abi Ignite almak nedir ya? Ignite almak. Ayıp değil mi yani chatim Ignite almak? Abi Valorant oynamayacağım. Hiç makara da yapıyorum, bakmıyorum. Ne Valorant'ı? Ya bir gün D2'ye düşersem LoL'ü bırakırım işte. Valorant takılırız chatim. Derim ki artık beceremiyorum diyeyim oyununu. O zaman geçeriz delikanlıca bir şey oynamaya başlarız yani. O zaman gideriz abi Valorant oynamaya başlarız bir anda, yalan mı? Bunu kapatsam. Aps da kaçmasın. Gel de biraz seni döveyim ya. Adamın yaptığı harekete bak abi ya. Şaka gibi. Adamın blues'una git lan. Adamın blues'una git. Adamın iyi oynadık diye cezalandırıldığımız bir oyun yine. Adamın blues'una git bayım. Daha gank yer miyiz? Yemezsek anasını ha chatim. Yemezsek ne anasını?
Değil mi? Al al Blue'sunu al, her şeyini al onun. Şimdi burada buna bizim bol bol zaman kaybettirmeye devam etmemiz lazım. Burada mı acaba herif hala ya? Bu arada fena değil biliyor musun? Adama güzel zaman kaybettirdik de tabii biz de bayağı zaman kaybettik.
Sharp blade quickens the work.
Jarvan bot side. Devam, bu adamda daha teleport yok ya burada chatim.
Avoid the consequences of your actions.
Dive mı attık ya buna bir tane?
And I have a complicated relationship.
<laughs> Tecrübe. Ha, güzel Q'yu da dodge'ladık.
Patience isn't a virtue, it is the virtue of one's
Ama dive atamayız buna. Woo! Woo! Free kill ha. Aha gel gel öldü, gel gel öldü. Güzel. Puşla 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 puşla. Lan wave'i de kaçıracak kocaman. Ignite'ını da aldık. Not bad at all boys.
Patience must be.
Kai'Sa'm yat bakayım aşağı. Ninja tabi bence gerek yok ya değil mi chatim? Bir ara alırız onu. Top no sums by the way. Şimdi bir kill daha alsak şundan muazzam olur ya. Bir daha denesene kanka. Bir daha dene be. Niye sen adama ping atıp? Aa geldim geldim geldim. Ama nasıl geleceğiz? Oğlum heriflerin kledi miledi var ha.
An enemy has been slain.
Analarını bunda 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 muazzam oldu. Muazzam. Bravo. Tamam, burada bir de Freeze'i de bir koyduk mu chatim? Oh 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 oh. Ölme la.
Ally has been slain.
Oğlum. Çık çık çık.
Enemy double kill.
Tipe bak ya. Diyeceğim ya. Bizim adamlar niye böyle mal mal hareketlere bayılıyor abi ya? Ama bir tane güzel hareket yapıyoruz. 5 tane kötü hareketle geri ödüyoruz onu. Bu da.
Patience is what separates good hunters from dead ones.
Lavuğun sanki ama Ignite'ı falan döndü ha.
And most war.
Değil mi? Başım belada. Adamın biri vurulmuş helada.
Oğlum Ahri niye her yerde? Ahri her yerde lan oyunda. Şeyi de almışlar. Ahri fena taşıyor bu arada. Bu adamın Ignite'i geldi bizim. Şimdi buraya yaklaşmamız bir tık sıkıntı.
You may thank
Allah Jarvan da buralarda bence.
Call it adequate.
Güzel, Q'yu da yemedik. Ama Pezeveng'in Ignite'i var. Ha, o da kaçırdı, güzel. Ama ben aslında şu an base teleport yapabilirim. Ama adam bizi öldürür ya. Hadi öldür lan, adam dönüşmeden öldür herifi.
Enemy has been slain. I am sure the survivor
Ahri baba seri seri taşıyor oyunu. Nereden baksan çaresi yok. Herifler de botu bırakmış ha. Hadi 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 rel rel. Yapayım, ölüyorum. Hadi hadi hadi. Kaysa. Flash'ı geliyor, flash'ı geliyor. Öldürdü öldürdü. Bir flash bir basic. Kill dodge'larsan anan s**miş. Hadi. Kill sesi gelsin. Çok güzelsiniz. Kare kled bot. Ölmeyin. Bayım lütfen ölmeyin. Bir plate'imiz daha var mı? Bakayım bu nereden geldi ya? İyi iyi iyi. Adamlar hep bir yerden çıkıyor abi. Gene bir bot gap'i iliklerimde hissettiğim bir oyun hissi var ya. O adamın ultisi falan var ha, dikkat et. Neyse Trinity'miz bitti ha bir şekilde. Bir tane plate alamadık ama bir tane aldık değil mi? Trinity'nin gold'u beklenir mi sizce? Öyle yaparım daha iyi yapayım onu bekleyeceğime, yalan mı? Her yer her yer seri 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 seri. Seri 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 seri. Adamın da Eclipse'i bitmiş. Yani Ignite'ını bilirsek bu elemanın sikişebiliriz. Güzel. Öldüreceğiz öldüreceğiz onu. Gelebilirim istiyorsanız da. Güzel.
Tamam. Kled'in ultisi var mıydı lan chatim? Lan bu işte şimdi bu adam bize burada ulti koymasın. Vallahi büyük sıkıntı şu an. Tamam geldi vallahi.
Enemy double kill. An ally has been slain.
Güzel. Oo, fake ha. Güzel. Not bad, not bad, not bad, not bad. Ninja tabiiz ama ya bu oyun bence. Net yani. Hatta Ninja tabii şimdi bile yok ya. Tiamat bitiyorken Tiamat'ı da almak güzel. Top wave'ini alabilirsiniz bayım. 60 CS Ashe. 7 level. Ne oyun bot side'dan bir şekil yapılıp bitirilmiş ya. Daha biz bir de bu Twitch'i görmedik oğlum. Siz bir de şu Twitch'i görelim bak, o zaman makara başlayacak oyunda. Siz orayı kaçırdınız. Kai'Sa'da iş var gibi ama ya bayım.
Sometimes scars are the most refined attire one can wear.
Kai'Sa'da bizim iş var gibi duruyor. Ne diyorsunuz?
Order exists because of
Wow, Skır, wow. Aliya yapma be kankam. No no oyna. Ağlama. Bu bildiğin değil ha. Ben öyle ağlayıp FF atmayın kankam. Teleportum falan var. Şu Kai'Sa'nın arkasında oynamamız lazım. 140 CS Twitch 86 CS Ashe. Wave'e de abanacağım direkt. Ne o? Birileri burada. Birileri %100 burada bu arada. Twitch geldi. Oğlum o ne biçim ulti? Melamanın ultiyi kestiniz mi? Eşin. Oğlum oynar mıyız oraya? Teleportum var. Ha. Geliyorum geliyorum. Geldim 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 geldim. Vallahi geldim.
Is one I an ally has been slain. Has slain an enemy.
Hala Twitch ultisi var. Belki anasını. Analarını. Win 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 win. O da öldü, o da öldü, o da öldü, o da öldü. Çok iyi. Ya eş almasın kill ananı ya. Abi kill'i eş almasaydı ya. Çok üzüldüm şu an. Allah kötü oldu yani. Ya düştü işte Master 0 LP'ye düşünce kaos. Tam bu oyun işte bu elolar kaos sever biliyor musun? Bir K golda eş aldı abi, koparsın ya. Kai'Sa nasıl alamaz abi onu ya. Kai'Sa bir alsa onu oyunu kazanacağız biliyor musun? Kled ultisi atacak, ölecek bizimkiler, izleyin. Eziliyoruz ki shutdown gold'ları gelmeye başlamış bu arada bize. Allah. Şimiviç nerede acaba midde?
Azıcık vursanız, biraz bir işe yarasanız var ya hani kazanacağız da. Yok ya, yok yani kimseye yaradığı yok ya. Ne bak. Ya olmayınca olmuyor yani, anladın mı? O da gitti. 3-9 jungle, 98 CS AD carry, karşısındaki adam 170 CS. Drake'ler alınmış. Benim herhalde char'ın bir tur D1'e mi düşmesi lazım chatim? Az önceki Gragas maçı lose babak. Baba hep lose ya. Ya bayağıdır ben win alamıyorum yani. Adamlar baronu da çekti. Oo ne güzel İstanbul vallahi. Bir tane win aldık. Onu da Aatrox'la aldık. Biliyor musun? Kankam ne s**miyorsanız yiyin ya. Kled de şu an fed biliyor musun? Her herifler baron maron aldı ya, adamlarda fed olmayan eleman yok. Neyse takımın şeref kulesini çekiyorum şimdi. Belki split push split push. 3-10 Taliyah. Bunu da alırsam var ya ne gold alacağım ha. Doğru, bunu almam. Gel lan. Oo. Aa, geliyorum lan ona. Çok iyi. Bu benim arkamdan gelir bu Kled. Oğlum ben fedim ha. Ne bir anda baba fed oldu. Lan keşke red'e. Adam red'e gelir diye red'e almadım. Çocuğun gelmeyesi tuttu. Ne yazdı? Geldim oyna, geldim oyna, geldim oyna, geldim oyna. Tek yeme. Biraz dilen. Yani fed adamımız tek yedi ya. Oğlum ya hadi biz top'tayız, siz neredesiniz abi? Bari midi tutun ya. Ya yok mu şuraya bir anlayayım ya. Güzel, yavaş oyna, yavaş oyna. Ahri nerede? Ahri nereye gitti oğlum? Middeymiş. Kaysa geldi lan. Oynarız ha. Aa verdim lan slow'u ona. Hadi lan o da ölsün. Kled geliyor, ben bence base atayım, hazır olayım. Hak ettiyse vur Brody. İnce ince. Sanki Twitch iyi oynamıyor ha chatim. Ne diyorsunuz? Valla. Faruk salak mısın? Ne dakikasıysa oyunu gördün mü? Yani dakika 25'te 70 kill var oyunda. Bana diyorsun ki dakika CS. Oyundaki CS'lere bak yani. Ne bileyim, şu an kim kime dumduma oyna. Buna dedik ya değil mi adam şimdi koşar penta atar. Şunu vereceğiz değil mi? Vereceğiz tabii ki de. Abi red'i bedavaya vereceğiz mi ya?
I bargained my soul for the
Aha. Na. Yapma. Aa sıçtı sıçtı. Yavaş oynayın, yavaş oynayın, yavaş yavaş. Adamlara pataküte dalmayın ya. Direkt. Bana bırak da lifesteal yapayım şuradan. Eşşoğlu eşekler size. Ama abi Twitch'te hala ulti var bu arada ya. Fırlattım Neptün'e a, fırlattım Neptün'e a. Biraz daha mı doldurduk canı? Dur geleceğim. Twitch burada, Twitch. Hayır! Was close ya. Vallahi çok close da. Tam geliyordu ikinci Q. Vallahi. Herhalde Dead Dance mi alsak? Bugün de alabiliriz aslında bayım. Ne diyorsunuz? Dead Dance alsak ne olacak sanki? Ya da GA mı? GA alalım. Lan bir tur benim yaşamam demek harbi sıkıntı yaratabilirim demek. Drake almışız bu arada. Ya şöyle güzel bir yere bir TP koyarsam var ya. Teleportum var. Birazcık burayı ittirip öyle ama bakmamız lazım. Biz mi yaptık ya Baron'u bir anda? Hadi biz yapalım. Bu oyun hadi bitsin de çıkalım. Kolu geldi elden. Aha. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
An ally has been slain.
Ahri yok biliyor musun daha fight'ta?
Ally has been slain.
Neyse.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Ege. Useless Dogs GG. GGVT 4-13 Taliyah. GG. Fırlattım Neptün Neptün ah. Ha, Twitch'i öldürüyoruz. Bu sefer de Ahri'yi öldürmemiz gerek oluyor.
Your turret has been destroyed.
GG Dogs. Abi sana niye hep kötü bot geliyor? Kötü bottan ziyade abi sana niye hep bunun oğulları geliyor? Mesela çok daha güzel bir soru olurdu Talha'cığım. GG, GG, GG. Ama artık sıkıntı değil. 3 gündür götüm böyle olduğu için lose, dur Taliyah'a honor vereyim. Sanki raporlayınca bir şey oluyor. Bari honor verip sistemle taşak geçelim değil mi arkadaşlar? Aynen mesela bak Enes'in yazdığı gibi abi sana niye hep orpuların öz oğulları geliyor? Fırlattım Neptün Neptün ne a, fırlattım Neptün Neptün ne a.